Gensenta ailesi olarak.
Sağ tarafa doğru Kadir birebir oynayacak. Kadir çok güzel kurtardı. Kadir ikinci kartı. Kadir vurdu, dışarı gitti. Güzel hareketlerle geldi Kadir. Çizgi üzerinde. Mehmet geri doğru döndü. Mahmut vurur mu? Mahmut çekti. Mahmut sol ayak. Mahmut pası geçmedi aslında. Kadir'in önünde kaldı. Kadir vurdu, dışarı gitti. Kaybetti. Salih girdi kademede araya. Salih ileri doğru yönlendirdi. Şimdi bu 2-2 bir hücum. Coşkun ve içeride Onur var. Coşkun geriye Ömer'e bıraktı. Ömer vuruşunu yaptı. Gol! Kendini gösterdi Bora. Bora. Bora vurdu, gol! Yakın direkte kaleci Mustafa'yı avlıyor. Geliyor. Bora vuruyor. Savunma karşılıyor. İnen noktada Ersan. Ersan pasını bıraktı. Coşkun karşı karşıya. Coşkun. Coşkun son anda Murat ayaklarıyla çıkarıyor. Arkadaşını bulamayınca gelişi güzel topu uzaklaştırdı Ersan. Bora. Bora pası içeri doğru. Mehmet vurdu, dışarı gitti yakın mesafeden. Tek toplarla rakip yarı sahaya geçti. Gensenta yine Bora. Merkezde Bora yine aldı. Bora vurdu, dışarı gitti. Geriye doğru bıraktı. Mehmet müsait pozisyon, dışarı vurdu. Mehmet vurdu, dışarı gitti. Ve müthiş gidiyor. Salih gidiyor. Salih vuruyor Murat'ın. Sezai ve Mustafa. Sezai kaçırıyor direkten. Coşkun. İşaret geldi. Coşkun geliyor. Çok gerilmedi Coşkun. Coşkun vuruyor. Geliyor. Bora. Bora ve gol. Ömer. Ömer. Ömer dışarı vuruyor. Tufan. Tufan ve top ağlara gitti. Onur. Onur o da dışarı vuruyor. Nuri Öztürk birebir Nuri. Nuri vuruyor, maça denge geldi. Ali Tuğrul o da kaçırıyor. Murat çıkarıyor. Bir penaltı, Mustafa dikkatli, Mahmut dikkatli. Mahmut gidiyor. Mahmut vuruyor ve gol. Gensenta çeyrek finalde. KPMG penaltılarda eleniyor. Normal skor 4-3.